Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray'da gelişmeler olabilir mi? Sezon bitmeden transferle ilgili gelişmeler olabilir. James Rodriguez biliyorsunuz Olympiakos'ta sözleşmesini feshetti ki ben James Rodriguez'in bu sözleşme feshini istediği kanaatindeyim. Olympiakos çok fazla buna rıza göstermemişti. Hatta onunla yeni sözleşme imzalamak istiyorlardı. Ancak James Rodriguez son dönemde fazla forma şansı bulamadı sakatlıkları sebebiyle. İşte aldığı ücreti sorun yaptılar, biraz indirmesini istediler vesaire. James Rodriguez de zaten Yunan Ligi'nde geçici bir süre oynama amacı taşıyordu. Kendini yeniden ispatlamak için. Bence iyi bir sezon başlangıcı yaptı. Golleri de vardı. beş tane golü var. Bildiğim kadarıyla beş tane de gol pasıyla oynadı. Başarılı bir sezon başlangıcı yaptı ama sonrası gelmedi. James Rodriguez şu anda boşta, serbest bir futbolcu. Biliyorsunuz daha önce Galatasaray'ın da gündemine gelmişti. Son dönemde Beşiktaş'ın da ilgilendiği futbolcular arasında olduğundan bahsediliyor. Buna değineceğiz. E, niçin böyle oldu? James Rodriguez gerçekten Türkiye'ye gelebilir mi? Bu konuyla ilgili e, sorularınız var eminim. Bunlara da yanıt vereceğim. E, şimdi e, Galatasaray ile ilgili vereceğim bilgileri geçmeden önce, vereceğim bilgilere geçmeden önce e, Beşiktaş'ın Atletico Madrid'de yaptığı maça değinmek istiyorum. <clears throat> Burada tribünlerde işte on beş yirmi bin kadar taraftar vardı. Belki birazcık daha fazla ve e, taraftarlar içerisinde Galatasaray formalı insanları da gördüm. Bu son derece güzeldi. Son derece hoş bir görüntüydü. Böyle olmasını arzu ediyoruz. Çünkü e, bu bir dostluk maçı. Türkiye'de depremden zarar gören insanlara, deprem bölgesine yardım amacıyla düzenlenen ve İspanya'nın en büyük beş takımından bir tanesi ki sıralama yaptığımızda üçüncü sıraya koyarız Atletico Madrid'i. Bu takımın gelmesi, maç günü gelip maçtan hemen sonra gitmeleri, yani fedakarca davranmaları büyük bir dostluk göstergesi. Buna yakışır görüntüler vardı. Galatasaray formalı taraftarların da gidip Beşiktaş Stadyumunda maçı izlemesi, tezahüratlara katılması bence güzeldi. Bu görüntülerin artması lazım. Ben kötü olayların olabileceği endişesi taşımıştım ama olmadı. Buna mahal verilmedi en azından. Bu çok sevindirici bir şey. Bu gelişmeyi paylaşmak istedim sizlerle ve Trabzonspor maçından önce yedekleri de dahil olmak üzere formda bir Beşiktaş olduğu kanaatindeyim. Ben Beşiktaş'ın ikincilik şansını, en azından ikincilik şansını sonuna kadar kovalayacağını ve bu konuda şansa sahip olduğunu düşünüyorum. Çünkü Şenol Güneş Fenerbahçe maçından önce demişti ki biz Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenersek başka şeyler konuşabiliriz demişti. İşte başka şeyler konuşma zamanı Beşiktaş adına. Trabzonspor maçında da Beşiktaş'ın favori olarak maça çıkacağı kanaatindeyim pazar akşamı. Galatasaray'ın da yarın Kayserispor karşısında zor bir maç oynayacağını düşünüyorum ama Kayserispor Çağdaş Atan özellikle büyük takımlara karşı, özellikle de Galatasaray'a karşı takımını çok iyi motive ediyor. Hatta bazı oyuncularını Galatasaray maçını düşünerek revize etmişti. Oynatmamıştı Ümraniye maçında. Onları dinlendirmişti Galatasaray maçını düşünerek.
Böyle hazırlanıyor yani Galatasaray maçlarına ama Galatasaray Kayseri'de kaybetmesine rağmen ligin ilk yarısında oynadığı deplasmandaki maçta bence çok daha üstündü Kayserispor'a karşı. Her ne kadar en iyi oyununu gösterememiş olsa bile, oyun açısından eleştirilecek olsa bile Kayserispor'a karşı üstündü, en azından bu gerçeği saptamak lazım. Kayserispor'dan her açıdan üstün, e, ligin standardının üstünde oyuncularla oynuyor Galatasaray. Bu maçı mutlaka kazanması lazım. Ben kazanacağı kanaatindeyim. E, bu maç öncesinde Abdülkerim'in bir sakatlığı vardı ama oynay- oynamasına engel bir durumun olmadığını öğrendim. Tabii teknik direktörü Okan Buruk isterse Abdülkerim'i oynatacak. Her zaman olduğu gibi Nelson'la birlikte. E, olmasa bile Kaan Ayhan hem yerli statüsünde oynuyor hem çok tecrübeli bir stoper. Aynı zamanda defansif orta saha. Kaan Ayhan'ın varlığı da Galatasaray'ı bu konuda rahatlatıyor. Sol bekte bir istifam söz konusu. E, genç Kazımcan Karataş mı oynayacak yoksa Adekugbe mi yoksa Léo Dubois mı? Léo Dubois oynarsa elbette biliyorsunuz Galatasaray ön bölgede bir yabancısından feragat etmek zorunda kalacak ama Adekugbe dokuzuncu yabancı statüsünde olduğu için o oynadığı zaman Rashica'nın da Zaniolo'nun da oynama ihtimalleri var. Ben e, sol bekte Kazımcan Karataş'ı değil de bu sefer Adekugbe'yi deneyeceği kanaatindeyim. Kazımcan çok çalışıyor, çalışması da gerekiyor ama zamana ihtiyacı var. E, çok fazla bindirme yapıyor ama doğru orta yapma konusunda çok başarılı değil ve adam kaçırarak oynuyor çoğu zaman. Bunlar e, Başakşehir maçında çok büyük problemler oldu. Hatırlayın, Başakşehir'in attığı üçüncü golü kaleciden dönen, yani Muslera'dan dönen topta e, rakibi kapatması gereken Kazımcan'dı ama çok geride kalmıştı ve onun mevkiinden sol taraftan Galatasaray golü yedi. Dolayısıyla e, bunlara dikkat etmek lazım. Adekugbe'nin oynama şansının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Elbette ki Rashica Banko, Icardi Banko oynayacak. Mertens'in yeri tartışılmaz. E, sol tarafta, belki sağ tarafta e, Adekugbe sol bekte oynadığına göre sağ tarafta Zaniolo ile başlar Galatasaray. E, fiziksel açıdan da iyi bir duruma geldiği kanaatindeyim. Sol tarafta Rashica oynar. Rashica sol taraf, e, sol, forvetin arkası ve sağ kenar her yerde oynayabiliyor. E, bence ideal olan bu. Yani sağ kenarda Zaniolo, sol kenarda Rashica, e, forvet arkasında Mertens ve ileride Icardi ve orta sahadaki e, bileşke de bozulmayacak elbette ki Torreira ve Oliveira'dan oluşuyor. E, bu ikili de bozulmayacak bence. E, böyle oynaması Galatasaray'ın çok daha mantıklı gibi geliyor bana. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama e, elbette ki e, ikinci bir e, Adekugbe oynadığı zaman ikinci bir yerli oynatma zaruretinde Kerem mecburen düşünülen oyunculardan bir tanesi ama muhtemeldir ki e, Kerem'i e, oynatacak yine on birde. E, ben e, eğer mua, mutlaka bir yerli oynatılması gerekiyorsa oynatılması gereken ismin e, Yunus olduğu kanaatindeyim. Yunus'u sağ kenarda oynatabilir. Rashica'yı yine sol kenarda oynatabilir. E, ama Kerem'i tercih etmesinin sebebi işte sol kenarda daha orijinal sol ayakta oynayan bir futbolcu olmasından kaynaklanıyor. Tabii yerli statüsünde olmasından kaynaklanıyor. Yoksa Kerem performans açısından eleştiriye açık bir görüntü sergiliyor ve Galatasaray'da oynayabilecek seviyede değil.
Ve e, gelelim transfer meselesine. E, transfer meselesine geçmeden önce aslında şu Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde yankı bulan ve Kulüpler Birliği'nin dün gerçekleştirdiği toplantıyla ilgili fikirlerimi paylaşayım sizlerle. E, Kulüpler Birliği Vakfı toplantısında katılan kulüplerin hemen hemen tamamı e, yabancı futbolcu sayısının sınırsız olması gerektiği konusunda birleşmişler. Bir kulüp muhalif kalmış. Bu kulübün Beşiktaş olduğunu biliyorum ben. Çünkü zaten Ahmet NurÇebi, yani Beşiktaş Kulübü Başkanı net bir biçimde açıklamıştı daha önce. Biz on dört yabancı kuralına göre planlamamızı yaptık. Kadromuzu bu şekilde oluşturduk. Önümüzdeki senelerde de bunun bozulmamasını istiyoruz. Çünkü biz para harcadık, belli bir bütçe oluşturduk. O zaman bunlar boşa mı gitsin demişti. Beşiktaş kuralın değişmesini istemiyor. Geri kalan bütün kulüpler, geriye kalan bütün kulüpler de kuralın değişmesini ve sınırsız yabancı olmasını istiyorlar. Premier Lig'deki gibi şart getirilebilir deniyor. on dört tane yabancı olsun kadroda ama on bir tane yabancı oynatma hakkı olsun. Yani on birde sınırsız yabancı hakkı olsun deniyor. Bu da düşünülebilecek konulardan bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz en basit örneği yani Yusuf Demir yabancı statüsünde olduğu için Galatasaray'da oynayamıyor. Galatasaray performansı düşük olduğu halde çok hatalarla oynadığı halde Kerem Aktürkoğlu'nu oynatmak zorunda kalıyor falan. Diğer takımlarda da benzer bir biçimde performans sorunu yaşasa bile yerlileri oynatmak zorunda kalıyorlar. Bu yabancı kuralı Türk futbolunun yetişmesini, Türk futbolcusunun yetişmesini de sağlamıyor. Aksine ederinden daha fazla yerli oyuncu, ederinden daha fazla verip yerli oyuncu alma hatasını da beraberinde getiriyor. Kulüpleri zorluyor adeta. Yani yerli oyuncu fiyatlarında enflasyon yaşanıyor. Bu durumun da ortadan kalkması bakımından ben yabancı futbolcu sayısının sınırsız olması gerektiğini ve bunun da e, sezon sonundan itibaren yeni sezonla birlikte devreye girmesi gerektiğine inanıyorum. Nitekim Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'ye bunu sorduğumda önümüzdeki günlerde bunu değerlendireceklerini ve yeni sezonla birlikte kararı açıklayacaklarını ifade etmişti. James Rodriguez Olympiakos'tan ayrıldı. Sezon başında Galatasaray'ın gündemindeydi. Galatasaray'da Erden Timur ve futboldan sorumlu yetkililer James Rodriguez'in menajeri Jorge Mendes'le çok iyi ilişkilere sahipler. Onunla görüşüyorlar. James Rodriguez Katar'dan ayrılıp Türkiye'ye, Galatasaray'a gelmek üzereyken iş bozuldu. Juan Mata konusu gündeme geldi. Juan Mata çok daha kariyerli ve çok daha istikrarlı bir futbolcu olarak gözüktü sanırım. Juan Mata'ya öncelik verdi Galatasaray ve Juan Mata ile sözleşme imzaladı. James Rodriguez de Galatasaray'la böyle bir gelişme olunca Galatasaray'la oturduğu masadan kalktı ve Olympiakos'a gitti. Olympiakos'ta iyi bir sezon başlangıcı yaptı ama aldığı ücret yüksek. Teknik direktör Michel'in gitmesinden sonra dengeler değişti Olympiakos'ta. Çok fazla süre alamadı. Sakatlıkları da buna eklendi. Olympiakos'ta yollarını ayırdı. Bugün itibariyle boşta ve sezon sonunda bence Mata, Juan Mata Galatasaray'da aktif futbol hayatına nokta koyacak. Belki Galatasaray'da teknik heyet içerisinde ya da idari bir konumda çalışabilir. Ama ne olursa olsun ben futbola devam etmeyeceği kanaatindeyim. Galatasaray'da kalır, e, teknik heyette ya da idari kısımda yer alır bilemiyorum ama bu ihtimallerden bahsedildiği için söylüyorum. Ama Juan Mata'nın e, futbola devam etmeyeceği kanaatindeyim. Bugün Juan Mata'nın Galatasaray antrenmanından çektiği görüntüler ekrana geldi. Sanırım formasına ya da eşofmanına antrenman sırasında mikro bir kamera takmış. O kamerayla doğal görüntüler elde etmiş. Bunları yapıyor. Futbolun yönetim kısmında da yer almak istiyor. Antrenörlüğe de hevesli olduğunu düşünüyorum. Futbol bilgisi derinliği açısından da başarılı bir insan. Kendini yetiştirmiş, e, yüksek lisans yapmış, bir takım sertifikalar almış, programlara gitmiş, Real Madrid'in menajerlik ve marketing seminerlerine katılmış vesaire. O, o bakımdan faydalı olabilecek bir insan olduğunu düşünüyorum Juan Mata'nın. Juan Mata'nın yerine e, şu anda boşta olan serbest statüdeki James Rodriguez'in de ideal bir transfer seçeneği olacağı kanaatindeyim. Elbette ki son kararı e, Okan Buruk verecek ama bana göre benim edindiğim bilgi şu, e, bana göreden ziyade yani benim kişisel fikirlerimden bağımsız olarak edindiğim bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. James Rodriguez Türkiye'de Galatasaray'da oynamak istiyor. Ee, ve Türkiye onun için birinci opsiyon. Tabii Beşiktaş da devrede. Beşiktaş'ın da transfer gündeminde olduğunu hatırlatmakta fayda var. James Rodriguez'in bence bundan sonraki adresi Türkiye olacak. E, çünkü e, Türkiye'de, e, Avrupa'da özellikle de yarışmacı bir kulüpte olursa ki Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimali çok daha yüksek. Şampiyonlar Ligi'nde oynarsa kendisini yeniden ispatlayabileceğini düşünüyor. James Rodriguez biraz kırılgan bir oyuncu. Performans açısından dalgalanmalar yaşıyor ama Kolombiya milli takımında oyuncusu çok yetenekli. Öyle yetenekli olduğu için zaten Real Madrid gibi büyük bir kulübe gitmeyi başarmıştı James Rodriguez. Notlarıma bakıyorum. Bütün e, aldığım notları ve bununla ilgili bilgileri sizlerle paylaştım. Şimdilik veda ediyorum. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.